Emeğin değeri. İslam emeğe büyük bir değer vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de özellikle emek üzerinde durulmuştur. Bu ayetlerden bazılarının mealini aşağıda kaydediyoruz. Kimse kimsenin günahını yüklenmez. İnsan için çalıştığından başkasının karşılığı yoktur. Onun çalışmasının ürünü pek yakında görülecektir. Necm Suresi otuz dokuzuncu ayet. Allah'ın bir kısmımızı bir bölümümüze üstün kıldığı şeylere, kazançlara imrenmeyin. Erkekler için çalışıp kazandıklarından pay vardır. Kadınlar için de çalışıp kazandıklarından pay vardır. Allah'ın fazlından isteyin. Çünkü Allah her şeyi bilendir. Allah hiçbir kula gücünün yetmediğini yüklemez. Kazandığı iyilikler kişinin lehine, kazandığı kötülükler de aleyhinedir. Birinci ve ikinci ayetlerde Ulu Allah, insanlar için çalışıp kazanmaktan başka çıkar bir yol bulunmadığını, çalışanların mutlaka kazanacaklarını, erkekler gibi kadınların da çalışmalarının karşılığının kendilerine ait olduğunu açıklamaktadır. Üçüncü ayette daha geniş bir çerçevede insanın gerçek, insanın gerek maddi gerekse manevi bir yönden kazandığı iyiliklerin, mal varlıklarının kendi lehlerine, kötülüklerin ve başarısızlıkların aleyhlerine olduğunu, kişinin kazancının kendi çalışmasının karşılığı olduğunu ortaya koyuyor. Yani emeğin maddi olanı da manevi olanı da kişinin lehinedir. İnsanların "Ey Rabbimiz bize yalnız dünyada ver" diyenlerin ahiretten payları yoktur. Fakat bize dünyada da ahirette de güzel şeyler ver ve bizi cehennem ateşinin azabından koru diyenler için çalışıp kazandıklarından pay vardır. Allah'ın hesabı çok seridir. Bakara suresi iki yüz ikinci ayet. Herkes çalışıp kazandığına karşılık rehindir. Tur suresi yirmi birinci ayet. Hanginizin daha güzel iş yaptığını denemek için Allah ölümü ve yaşamı yarattı. Mülk suresi ikinci ayet. İman edip yararlı işler yapanlar yok mu? Şüphesiz ki biz işini güzel yapanların çalışmalarının karşılığını eksik etmeyiz. Rableri onlara şu karşılığı verdi. Şüphe yok ki ben sizden erkek kadın çalışan hiçbir kimsenin çalışmasını yok etmeyeceğim.
Dördüncü ayette insanlar için dünya ahiret dengesi sağlanıyor. Her iki dünya ile ilgili çalışmaların Müslümanlara fayda getireceği vurgulanıyor. Müslüman bu ayete göre dünyada güzel şeyler yapmak zorundadır. Bu güzel şeyleri yapmak için de, yapmak da çalışmakla, emek harcamakla, başarı ve beceri kazanmakla olur. Beşinci ayette ise herkesin çalışmasına karşılık rehin olduğu ifade buyurulmuştur. Yani Müslüman olan bir kimse çalışırsa başarılı olur. Çalışmasının karşılığını hem dünyada hem de ahirette görür. Müslüman için bundan başka çıkar bir yol yoktur. Yedinci ayette de bu husus vurgulanmıştır. Yani Müslüman kişi güzel iş yapacak, toplumuna yararlı iş götürecektir. Tevbe suresi yüz beşinci ayette de ki çalışın, yaptıklarınızı Allah da Resulü de göreceklerdir. Zilzal suresi sekiz ve dokuzuncu ayette zerre kadar hayır yapan onu görecektir. Yine zerre kadar kötülük yapan da onun karşılığını görecektir. Kasas suresi kırk sekizinci ayette kötülük işleyenler yaptıklarından başkasının karşılığını görmezler. Son üç ayette Müslüman hayır yolunda çalışmak, hayır kazanmak için teşvik edilmekte, kötülük kazanmaktan sakındırılmaktadır. Bir Müslüman için helal yollardan çalışıp kazanmaktan daha büyük bir hayır düşünülebilir mi? Ahirete hazırlık yapmak üzere kişilerin yaptıkları hayırlar da yine emek harcamaya ve sistemli bir şekilde çalışmaya dayanıyor. Andolsun ki sizi yeryüzüne, yeryüzünde yerleştirdik, mekan sahibi kıldık, geçiminizi burada verdik. Araf suresi onuncu ayet. Yeryüzünde sizler için ve rızık, rızık, rızıklarını sağlamakla yükümlü bulunduğunuz kimseler için geçimi sağlama alanları yarattık. Hicr suresi yirminci ayet. Geceyi bir tür giysi, gündüzü de geçimi sağlamaya, sağlama vakti yaptık. Nebe suresi on birinci ayet. Yüce Allah son üç ayette insanoğullarını yeryüzünde mekan sahibi kılmaktan, onlar için geçim vasıtası olabilecek imkanları yarattığından bahsediyor. Bunun anlamı şudur: Ey kullarım, sizler belli bir yerde güven içinde yerleştirildiniz. Mal mülk sahibi, mesken sahibi oldunuz. Size çalışıp geçiminizi kazanma imkanları da verilmiştir. O halde geçiminizi çalışarak sağlayın. Zuhruf suresi on beşinci ayette Rabbinin nimetini yoksa, Rabbinin nimetini yoksa onlar mı paylaştırıyor? Dünya hayatında geçimlik rızk, rızıklarını aralarında biz bölüştürdük ve insanların bir kısmını diğerlerinin emri altına alması için bir bölümünü diğerlerine karşı derece bakımından yükselttik. Herkesin çalışmasına karşılık elde edeceği dereceler vardır. Senin Rabbin kulların yaptıklarından gafil değildir.
Allah rızkı insanlar arasında eşit bir şekilde bölüştürmemiş. Tam tersine dünya hayatındaki düzenin yürüyebilmesi için insanları birbirine muhtaç olacak şekilde farklı kılmış, değişik ekonomik ve kültürel yapıda yaratmıştır. Ancak her insan çalışırsa buna karşılık elde edeceği bir derece, bir üstünlük vardır. Ulu Allah bize bunu hatırlatarak çalışıp üstünlük elde etmemizi emrediyor. İnsanların farklı mertebelerde bulunması bir ölçüde Allah'ın düzenlemesidir. Herkes aynı derecede mala, mülke, zekaya, kültüre, kabiliyete sahip değildir. Bazı yönden bazı insanlar diğerlerine karşı üstün vasıflı, üstün zekalı olarak yaratılmış olabilirler. Ancak insanların doğuştan sahip oldukları kabiliyetleri deneyerek ortaya koymaları, çalışıp çabalayıp o dereceyi elde etmeleri gerekir. O Allah ki yeryüzünü sizin için kolaylıkla emir altına alınabilir bir alan yaptı. Onun omuzları üzerinde, çevresinde yürüyün. Allah'ın verdiği rızıklardan yiyin, dönüş O'nadır. O Allah ki yeryüzünü sizin için döşek, göğü ise bina yaptı. Gökten sizin için su indirdi ve onun aracılığı ile size meyvelerden rızık çıkardı. Cuma namazı kılınınca yeryüzüne dağılın ve Allah'ın fazlından, fazla nimetlerinden isteyin. Son üç ayette Ulu Allah bizi yeryüzünde çabalamaya, bizler için hazırlanan fazla rızıkları arayıp bulmaya ve bunlardan faydalanarak ona şükür etmeye çağırıyor. Yeryüzü görünüşte insanın gücünü aşacak büyüklükte ve zor şartlarda iç içe bulunmasına rağmen insan aklı, zekası ve çalışması sayesinde burayı kolaylıkla imar edebiliyor, nimetlerinden geniş çapta yararlanabiliyor. Bunun yolu çalışmaktan ve emek harcamaktan geçer. Ey insanlar! Kazandıklarınızı en kazandıklarınızın en temizinden ve sizin için yerden çıkarttıklarımızdan hayır olarak harcayın. O Allah ki yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yaratmıştır. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan rızık, rızıkların helal ve hoş olanı yiyin. Yeryüzünü döşedik ve ne güzel döşeyeceğiz. O Allah ki yeryüzünü sizler için bir beşik yaptı ve orada sizin için çeşitli yollar, meslekler yarattı. Son dört ayette Ulu Allah yeryüzünü bizler için yarattığını, burada yararlanmamız gerektiğini, dünyadaki tüm helal, hoş ve iyi olan rızıklardan yememizi, yeryüzünü güzel bir şekilde tefriş ettiğini, bu imkanlardan yararlanmanın yolunun çalışmaktan geçtiğini, dünya nimetlerini elde etmenin ise değişik çalışma yolları yarattığını hatırlatıyor. Bu da emeğin ve çalışmanın, çabalamanın önemini ortaya koyuyor.
Yeryüzünde hurma ve üzüm bahçeleri yaptık. Bu bahçelerin içinden pınarlar fışkırttık ki onların meyvelerinden ve kendi elleriyle ürettiklerinden yesinler. Onlar şükür etmezler mi? Bu ayette de el emeğiyle çalışıp kazanma, yemek yeme ve şükür etme, bahçeleri imar etme ve fışkıran sulardan yararlanmanın önemine işaret buyurulmuştur. Bir hurma bahçesi, bir muz bahçesi ve bir avokado bahçesinde ilahi lütfün büyüklüğünü, kullar için cömert davrandığını açıkça görürüz. Görüldüğü üzere Yüce Rabbimiz biz kullarına dünya nimetlerini, dünya menfaatlerini, çeşitli rızıklar elde etmenin yollarını gösteriyor ve kendi hazinesinden ihsan ettiği sayısız birçok nimetleri kazanmak ve elde etmek için emek harcamak gerektiğini hatırlatıyor. Çalışmadan ne maddi ne de manevi bir kazanç elde etmek imkanı yoktur. Kur'an ayetleri bize bu noktayı ısrarla hatırlatıyor. Çalışma ve başarmanın hedefi ise helal kazanç sağlayarak muhtaç olmadan geçinmek, Allah'ın kullarına faydalı olmak ve Allah'a karşı iyi bir kul olmaktır. Asr suresinin üçüncü ayeti emeğin değerine işaret buyuruyor. Ziyandan kendilerini kurtaracak olanların ancak iman edip yararlı işler yapanlar olduğu ifade buyurulmuştur. Dünya hayatında yararlı işler yapmak, iyiliklerde bulunmak, ibadet yapmak ve zikirde bulunmak da bu terimin kapsamındadır. İnsanların ziyandan kurtulabilmesi için başta sağlam bir imana sahip olmaları, daha sonra yararlı işler yapmaları gerekiyor. Bundan şu sonuca da çıkarmamız mümkündür. Müslüman olduğu halde yararlı işleri yapmayan, çalışmalarında başarılı olmayanlar gerçek bir imana sahip sayılmazlar. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde iman sözcüğü yararlı işler sözcüğü ile beraber zikredilmektedir. Yani İslam dininde iman edip de yararlı işleri yapmayan, çalışıp da başarmayan bir mümine yer yoktur.